Alif Art Antikacılık elli birinci müzayedesinde Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye üzerine kuruluşundan bugüne değin yapılmış sosyolojik, etnografik, siyasi, hukuki, tarihi ve coğrafi araştırmalar hakkında yazılmış eserler, romanlar, oryantalist tabloların yer aldığı albümler, hatıratlar, gravürlü seyahatnameler, haritalar ve panoramalardan oluşan bir seçkiye ev sahipliği yapıyor. Özel bir koleksiyona ait gümüş objeler gözler önüne serilirken, nadir bulunan Osmanlı erkanı için özel olarak yapılmış, döneminin olağanüstü işçiliğine sahip takunyalar, Paul Follot imzalı Fransız Art Nouveau gümüş kahve takımı, bir dönemi yansıtan Sultan ikinci. Abdülhamit tuğralı, oval formlu, kenarları dilimli ayna çerçeveleri, on sekizinci yüzyıl Kütahya seramik işçiliğinin başyapıtlarından biri olan Kütahya mataralar dikkat çekiyor. Antikacılık mesleğinin duayenlerinden Ali Kazgan koleksiyonuna ait Hat Üstadı Sami Efendi'nin Celi Sülüsü Zerendut Hat Levhası, dönemin orijinal tezhibini taşıyan Sultan üçüncü Selim ve Sultan birinci Abdülhamit'in beratları, Osmanlı tarzının öğelerini içeren Süleymaniye Camii kubbesinden esinlenerek hazırlanan Hilye-i Şerifesi öne çıkan eserlerden.
Başyapıt olarak sunulan Nedim Günsür'ün bin dokuz yüz elli tarihli Paris'teyken yapmış olduğu Bisikletçiler eseri renk ve formlarıyla o dönemi yansıtmaktadır. Sabri Berkel'in bin dokuz yüz kırk sekiz imzalı Vazoda Çiçekler isimli kompozisyonundan, oryantalist ressam Fausto Zonaro'nun Ağustos bin dokuz yüz beş tarihli Boğaz'da Yelkenli adlı tablosuna, Abidin Dino'dan Şeref Akdik'e, çağdaş sanatın önemli isimlerinden Komet'e, Mehmet Gün ve Asım İşler'e kadar pek çok esere yer veriliyor. bin sekiz yüz yetmiş üç Viyana Dünya Fuarı için hazırlanmış Osmanlı Mimari Tarihi kitabından Polonezköy tarihi üzerine el yazmalarına kadar pek çok değerli kitabın satışa sunulacağı müzayedede Müze-i Hümayun kurucusu Osman Hamdi Bey'in Sidon'da Ağlayan Kadınlar Lahdi'nin keşfini anlatan kitabı öne çıkan değerli kaynaklar arasında. Alif Art Antikacılığın Osmanlı ve Karma Sanat eserleriyle gravür, harita ve kitap müzayedesi başlıkları altında düzenlenen müzayedesi yirmi bir Aralık iki bin on dört Pazar günü The Ritz-Carlton İstanbul Balo Salonu'nda düzenlenecek.